Günümüzün hızlı tempolu dünyasında optimal sağlığa ulaşmak genellikle çok yönlü bir yaklaşım gerektirir. Vücudumuz karmaşık bir sistemdir ve dengesizlikleri gidermek geleneksel yöntemlerin ötesine bakmayı gerektirir. İşte bu noktada biorezonans, akupunktur ve hipnozun sinerjisi devreye giriyor. Bu güçlü yöntemler birleştirildiğinde sadece semptomları değil, sağlık sorunlarının temel nedenlerini ele alarak bütünsel bir sağlık yolunu sunar. Her yöntemin nasıl çalıştığına ve kalıcı bir sağlık için birbirlerini nasıl tamamladıklarına daha yakından bakalım. Bu entegre yaklaşım, fiziksel, zihinsel ve duygusal durumlarımızın birbiriyle olan bağlantısını kabul eder. Gerçek sağlığın sadece hastalığın olmamasından daha fazlasını kapsadığını kabul eder. İçsel bir denge ve uyum durumuna ulaşmakla ilgilidir. Biorezonans terapisi, vücudumuzun elektromanyetik frekanslar yayması prensibiyle çalışır. Bu frekanslar, stres, toksinler ve sağlıksız yaşam tarzı seçimleri gibi faktörler tarafından bozulabilir. Biorezonans cihazları bu dengesizlikleri tespit eder ve zararlı frekansları nötralize ederken faydalı olanları güçlendirir. Bir diyapazonun çalındığını hayal edin, belirli bir frekansta titreşir. Benzer şekilde hücrelerimiz ve organlarımız belirli frekanslarda rezonans eder. Bu frekanslar bozulduğunda vücudumuzda uyumsuzluklar yaşanır ve potansiyel sağlık sorunlarına yol açar. Biorezonans terapisi, vücudun doğal denge durumuna dönmesine ve kendi kendini iyileştirmesine yardımcı olan nazik bir yeniden ayarlama gibi davranır. Vücudun enerji dengesini geri kazandırarak çok çeşitli sağlık sorunlarını ele alabilen, invaziv olmayan, ağrısız bir terapidir. Antik Çin tıbbında kök salmış olan akupunktur, vücudun meridyen olarak bilinen enerji yolları boyunca belirli noktalara ince iğnelerin batırılmasını içerir. Bu meridyenler, organlarımızı ve dokularımızı birbirine bağlayan, vücudumuzda akan enerji nehirleri gibidir. Enerji akışı tıkandığında veya durgunlaştığında ağrıya, iltihaplanmaya ve diğer sağlık sorunlarına yol açabilir. Akupunktur iğneleri, bu enerji blokajlarının kilidini açan ve hayati enerjinin veya çi'nin vücuttaki düzgün akışını geri kazandıran küçük anahtarlar gibi davranır. Bu süreç doğal iyileşmeyi destekler, ağrıyı azaltır ve genel sağlığı iyileştirir. Bilinçaltımız, düşüncelerimiz, davranışlarımız ve hatta fiziksel sağlığımız üzerinde muazzam bir güce sahiptir. Hipnoz, bilinçaltına dokunmamızı sağlayan derin bir rahatlama ve odaklanmış dikkat halidir. Bu halde olumlu telkinlere ve düşünce kalıplarımızdaki ve davranışlarımızdaki değişikliklere daha açığız.
Kilo kaybı ve genel sağlık söz konusu olduğunda, hipnoz, sağlıksız alışkanlıklara katkıda bulunabilecek, altta yatan duygusal ve psikolojik faktörleri ele almak için değerli bir araç olabilir. Olumsuz düşünce kalıplarını yeniden programlamaya, stresi ve kaygıyı azaltmaya ve bireylerin olumlu yaşam tarzı değişiklikleri yapmaları için güçlendirmeye yardımcı olabilir. Beşinci bölüm, Güç Birliği, en iyi sonuçlar için sinerji. Biorezonans, akupunktur ve hipnozun birleştirilmesi her bir terapinin faydalarını artıran güçlü bir sinerjik etki yaratır. Biorezonans, vücudun enerji dengesini geri kazanmaya yardımcı olarak iyileşme için verimli bir zemin yaratır. Akupunktur, enerji akışını uyararak belirli fiziksel ve duygusal dengesizlikleri ele alır. Ve hipnoz, düşüncelerde, davranışlarda ve genel refahta olumlu değişiklikleri teşvik ederek bilinçaltı düzeyde çalışır. Bu entegre yaklaşım, zihnimizin, bedenimizin ve ruhumuzun birbiriyle olan bağlantısını ele alır. Gerçek sağlığın varlığımızın tüm yönlerine hitap etmeyi gerektirdiğini kabul eder. Bu yöntemleri birleştirerek iyileşmeye ve kalıcı sağlığa giden bütünsel bir yol yaratıyoruz. Altıncı bölüm, Kilo kaybı, doğal bir yan etki. Birincil odak noktası olmasa da kilo kaybı bu entegre yaklaşımın doğal bir sonucu olabilir. Vücudun enerjisini dengeleyerek, stresi azaltarak ve duygusal sağlığı iyileştirerek sağlıklı kilo yönetimine elverişli bir ortam yaratıyoruz. Biorezonans, istekleri azaltmaya ve metabolizmayı iyileştirmeye yardımcı olabilir. Akupunktur, sindirimi uyarabilir ve iştahla ilgili hormonları düzenleyebilir. Ve hipnoz, bireylerin daha sağlıklı yiyecek seçimleri yapmaları ve yiyeceklerle olumlu bir ilişki geliştirmeleri için güçlendirmeye yardımcı olabilir. Kilo kaybının sağlığın tek göstergesi olmadığını hatırlamak önemlidir. Bu bütünsel yaklaşım, optimal sağlık ve dengeye ulaşmanın olumlu bir yan etkisi olarak genellikle kilo kaybı ile genel sağlığa odaklanır. Yedinci bölüm, Kilo kaybının ötesinde çok sayıda fayda. Bu entegre yaklaşımın faydaları kilo kaybının çok ötesine uzanır. Kronik ağrı, sindirim bozuklukları, uyku sorunları, anksiyete ve depresyon, hormonal dengesizlikler, alerjiler ve cilt rahatsızlıkları dahil olmak üzere çok çeşitli sağlık sorunlarını hafifletebilir. Bu sorunların sadece semptomlarını bastırmak yerine kök nedenlerini ele alarak bu bütünsel yaklaşım uzun vadeli iyileşmeyi destekler ve genel yaşam kalitesini artırır.
sekizinci bölüm Detoksifikasyon. Yenilenmiş bir sağlık için arınma. Detoksifikasyon, optimal sağlığa ulaşmanın önemli bir yönüdür. Vücudumuz, çevremizden, yiyeceklerimizden ve hatta kendi metabolik süreçlerimizden kaynaklanan toksinlere sürekli olarak maruz kalmaktadır. Bu toksinler zamanla birikebilir ve çeşitli sağlık sorunlarına yol açabilir. Biorezonans, akupunktur ve hipnoz vücudun doğal detoksifikasyon süreçlerini destekleyebilir. Biorezonans, toksinleri vücuttan nötralize etmeye ve ortadan kaldırmaya yardımcı olabilir. Akupunktur, atık ürünlerin uzaklaştırılmasında önemli bir rol oynayan lenf sistemini uyarabilir. Ve hipnoz, vücudun detoksifikasyon yollarına yük bindirebilen stresi azaltmaya yardımcı olabilir. Vücudun kendini temizleme ve arındırma konusundaki doğal yeteneğini destekleyerek, yenilenmiş sağlık ve canlılık için bir temel oluşturuyoruz. dokuzuncu bölüm, Vücudun doğal iyileşme yeteneklerini güçlendirmek. Bu entegre yaklaşımın belki de en derin yönü, vücudun doğuştan gelen iyileşme yeteneklerini güçlendirme yeteneğidir. Vücudumuz, doğru ortam ve destek sağlandığında kendini iyileştirmek için inanılmaz bir kapasiteye sahiptir. Biorezonans, akupunktur ve hipnoz, dengeyi geri kazandırarak, stresi azaltarak, enerji akışını iyileştirerek ve duygusal sağlığı destekleyerek bu optimum iyileşme ortamını yaratmak için uyum içinde çalışır. Bu yaklaşım, gerçek iyileşmenin içeriden geldiğini kabul eder. Dışsal çözümler dayatmak değil, vücudun kendini doğal olarak iyileştirmesi için koşulları yaratmakla ilgilidir. onuncu bölüm, Sağlığa giden yolculuğunuz. Neler beklemeli? Biorezonans, akupunktur ve hipnoz ile sağlığa giden bir yolculuğa çıkmak kişiselleştirilmiş bir deneyimdir. Gerekli seans sayısı ve belirli tedavi planı, bireysel ihtiyaçlara ve hedeflere bağlı olarak değişecektir. İlk konsültasyonunuz sırasında kalifiye bir uygulayıcı, sizin özel ihtiyaçlarınıza göre uyarlanmış bir plan oluşturmak için genel sağlığınızı ve refahınızı değerlendirecektir. Unutmayın, iyileşme bir yolculuktur, bir varış noktası değil. Kendinize karşı sabırlı olun ve optimal sağlık ve refah için vücudunuzun bilgeliğine ve bu bütünsel yöntemlerin gücüne güvenin.